Ah, parmağım çok acıyor. Ah, ah. Koca denizin ortasında tek başımayım lan.
Benim çok canım acıdı. Şimdi biraz adayı keşfedeceğim.
Burada olduğumu bilen kimse yok. Amerika'dayım, yalnızım lan. Yalnızım lan, delirdim lan.
Ee, özür dilerim arkadaşlar ya. Yani yapamadım. Yani yapamadım.
Evet, herkese Florida Miami'den merhaba arkadaşlar. Ben Arda. AmerikArda kanalı, Korkusuz Amerika kanalı. Çok korkunç, heyecanlı, maceralı. yirmi dört saat okyanusta olacağız arkadaşlar bu seride. yirmi dört saat boyunca okyanusta olacağız. Çok heyecanlıyım gerçekten. Ve tek korkum köpek balığı arkadaşlar. Gerçekten okyanusa doğru bakalım, açılalım. Miami'de neler var neler yok arkadaşlar. Miami okyanusu. Abi millet yatla falan geziyor anasını satayım. Bir de deniz bayağı dalgalı, bilmiyorum belli oluyor mu da. Aşırı dalgalı yani. Oğlum dalga sağa çekiyor. <laughs> Şu evler kimin biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın. Burası e, karşı taraftaki yere gideceğim şimdi. Private Island orası. E, bu island'da şeyler hep ünlüler yaşıyor arkadaşlar. Çok ünlüler işte. Tiesto'nun evi var, Shaq O'Neal'ın evi var, e, Shakira'nın evi var, e, Rick Ross'un evi var burada. Ünlü rapper, rapçilerin, rapper diyorum, rapçilerin evleri falan var. Bayağı lüks yani, lüks bir yaşam tarzı. Yoruldum da. Oğlum arkadaki yata bak lan. Adamlar da bu arada yavaşlıyor böyle bizi görünce falan, her şey değil yani. Güzel bir deniz kültürü var, selamlaşma falan oluyor. Bu arada beni acayip deniz tutuyor. Buna binmeden önce bir tane hap attım ben.
Hokkabaz gibiyim, hokkabaz.
Deniz tutması için ama yine de midem bulandı. İnşallah kusmam ya. Aha köprü açılıyor lan. Oğlum harbiden köprü açıldı lan. Eyvallah kardeş, zaten biz de onu düşünüyorduk nasıl geçeceğiz diye. Dalgalardan gelebilirsek geçeceğiz abi. Dalgalardan gelirsek oraya geçeceğiz. Oo, oradan başka tekne geçti yalnız. Ama oğlum arkadaşlar Miami öyle bir yer ki denizde bile trafik var anasını satayım. Denizde bile trafik var yani, çok komik. Kral slow down, slow down please. Oo arkadakine bak lan, oha milyon dolarlık yat lan o. Oğlum bu ne lan?
Yalnız ben acayip dalgayı. <laughs> Kaç kaç kaç. Oğlum G T A mı oynuyorsunuz lan? Ben de istiyorum oğlum bu teknelerden. Aa! Köprüyü açmanıza gerek yok benim için kardeş. Altından geçeriz. Dur düşeceksek de şu köprünün altında düşmeyelim de birileri görsün ya. Ah. Hızlı hızlı oğlum bu ne korkunç ama. Klostrofobik abi bu ne? Aa! Aa! <laughs> Oğlum yürü yürü. Oğlum su niye yeşil? Aa! Çık şuradan ya. Iy. Oğlum o ne? Gelen ne? Oğlum gelen şey ne? Geri dön. Oğlum bu neymiş lan? Oğlum bu ne? Ne olur gelme. Hey, what's up? Oğlum bu ne? Abi düşünsenize sabah uyanıyorsunuz, şurada kenarda böyle eviniz var. Yatınızı aldınız, öyle tura mura çıkıyorsunuz. Oğlum çok iyi hayat lan. Yemin ederim size çok iyi hayat. Vallahi diyorum çok iyi hayat ya. Ah. What's up? Gerçek var. Gerçekten ufak bir kanoylayım arkadaşlar. Bu gerçekten hani okyanus için ne kadar uygun bilmiyorum. Sordum alırken en fazla ters dönersin dedi.
Yok amına.
Ama kano batmaz dedi. Her taraf su oldu. Nasıl kano batmaz? Ah. Bu arada var ya bu kadar dalga olmasa şu anki aktivite gerçekten çok huzurlu ya. Vallahi diyorum size aşırı huzurlu bir aktivite bence. Oğlum koca denizin ortasında tek başımayım lan. Burada olduğumu bilen kimse yok. Amerika'dayım, yalnızım lan. Yalnızım lan, delirdim lan. Deliriyorum. Deli deli gibi esme başım dönüyor. Arkadaşlar bu arada burada bazı mekanlar var. Mesela şey e, Kiki on the River falan. Bunlar okyanusa böyle river'lara, yani okyanus kenarlarına yapılmış restoranlar. Buralara tekneyle, yatla falan gidiyorsunuz. Bayağı güzel. Hani normalde gidebiliyorsunuz da. Mesela işte Drake'in şarkısında falan şey diyor, şey diyor işte e, Find me at the Kiki, Kiki on the River falan filan bir şeyler diyor. Hep bu
You be texting back, you a
Bu yerler Miami'de gerçekten çok lüks, aşırı güzel yerler. Ee, hani kesinlikle tavsiye ederim. Tabii kayakla giderseniz almazlar. Ama e, bir bot turuyla falan orada bitirecek şekilde ayarlayıp gidebilirsiniz. Yani bayağı güzel aktiviteler oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada e, insanlar toplanmış böyle takılıyor. Chill yapıyorlar. Gece uyumak için safe bir yer olabilir. Yani okyanusta uyuyacağımız için hem kenarıya dönük güzel bir yer olabilir. Tabii gece burada hayvan mayvan sıkıntısı olabilir ya. Aynen bak, millet teknelerini falan bağlamış. Şu alanda kalabiliriz gece ya. Oğlum bu ne harbiden, yaşlı zengin ünlü toplantı yeri anasını satayım. Ne oluyor lan burada? Gençler ne yapıyorsunuz? Oğlum ne oluyor burada? Oğlum parti botu. What's going on here guys? Oğlum bu ne? Nereye geldik durup dururken?
Nereye geldik bir anda? Nereye? Adem'in evindeydim.
Okyanusta yirmi dört saat videosu bu kadar mı olur? My, oh, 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 all the time. Na, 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 na. Wow, wow, wow. Of götüm oturdu, biraz yoruldum ya. Durayım arkadaşlar biraz Allah aşkına. Bana da izin ya. Ne kadardır kürek çekiyorum vallahi bilmiyorum. Midem bulandı. Bayılacağım şimdi okyanusun ortasında. Vallahi midem bulandı çok. Deniz tutuyor beni. Deniz tutuyor. Ama var ya çok huzurlu. Ama midem acayip bulandı. Stop. Kendine gel oğlum. Evet.
Rüzgarın şiddetini arttırmasıyla kanoyu kullanmak iyice zorlaşmıştı.
Arkadaşlar gerçekten hiç iyi değilim. Çok dalga var. Kullanılmıyor bile. Ellerimin içi acıyor. Hepsi su tuttu ellerimin, avuçlarımın içi.
Şu adaya bir yere sığınmayı düşünüyorum. Hah. Kusacağım bir de.
Arkadaşlar çok rüzgar çıktı. Ah, ellerim. Ellerim çok acıyor ve kramp girdi. Parmaklarıma. Ah. Ah. Parmağım çok acıyor. Ah. Ah. Parmağım. Ah. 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 Ah, ah tutamıyorum. Tutamıyorum. Ah. Parmağıma bak. Canım acıyor. Acil durmam lazım. Abi sonunda. Ah.
Arkadaşlar ya mecburen gelmek durumunda kaldım adaya. Ellerim kramp girdi yani duramadım. Durma şansım yoktu, duramadım. Canım çok acıdı. Evet arkadaşlar, kendimi kenara attım. Şimdi ellerimin içini göstermek istiyorum size. Bilmiyorum gözüküyor mu? Ee, belki ben yanlış seçim yaptım pedal seçiminde, o kayak seçiminde. Ellerime aşırı derecede kramp girdi. Ee, yani mecburen durmak zorunda kaldım. Bu adaya çöktüm şu an. Ben hani hiçbir zaman içerik fakelemedim. Fakelemek de istemediğim için açıkça söylüyorum yani ben yirmi dört saat olayını sanırım okyanusta beceremedim yani. Kenara gelmek zorunda kaldım. Ee, yani muhtemelen bu yüzden de abone falan olmazsınız yani başarısız oldum yani. Canım sıkıldı biraz. Yani canım sıkıldı biraz, üzüldüm duruma tabii. Ama olmadı, hani canım çok acıdı. Gerçekten midemin bulantısını falan geçtim. Pedal seçimi sanırım çok yanlıştı ya da gerçekten deniz çok dalgalı denk geldi bana. Ee, böyle yani ellerim çok canım acıdı. Şimdi biraz adayı keşfedeceğim. Ee, adanın içinde biraz yürüyüş yapacağım. Onları gösteririm size. Ee, özür dilerim arkadaşlar ya. Yani yapamadım. Yani yapamadım. Kusura bakmayın.
Hem canımın acısını unutmak hem de biraz nefes almak için adada yürümeye başladım. Bu ada için her ne kadar kötü teoriler olsa da etrafta diğer gemilerin olmasının cesaretiyle adayı keşfetmek için yola koyuldum. Adanın asıl hikayesi ölen birisi için yapılmış anıtlar. Korkutucu bir şey yok. Ama illaki korku teorilerini duymak istiyorsanız da burada da o bildiğimiz meşhur ada gibi anıtların altında kapı olduğundan ve kötü şeyler yapıldığından, geceleri dumanlar çıktığından bahsediliyor. Kim bilir, belki bir gün yirmi dört saati burada geçirmeyi denerim.
Arkadaşlar böyle bir anıt yapmışlar buraya.
Değil mi? Yok, kilitli değilmiş. Böyle bir anıt yeri var. üç dört tane anıt var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakarız. Evet arkadaşlar. Tam olarak geldim. Noktadayım. Şimdi biraz kendime gelip oturup sonra devam edeceğim arkadaşlar. Sonra eve doğru denemeye gitmeyi deneyeceğim. Bakalım.
Yağmurun çiselemesiyle birlikte hemen yola çıkmaya karar verdim. Elimin acısını bir kenara bırakıp sadece o an oradan kurtulmak istedim. Yağmur, rüzgar derken videonun ertesi günü zaten fırtına uyarıları başladı. Ya gerçekten zamansız bir denemeydi benimkisi ya da sadece bir başlangıç. Bu hissettiğim yalnızlık Amerika'nın verdiği yalnızlık mı? Yoksa koca okyanusun mu? Sanırım bunu hiç bilemeyeceğim.
Tabii ayağımı karaya basmadan geldim de ama.
Yaşadığım en ilginç deneyimlerden biriydi. Bir sonraki yirmi dört saat videosunda görüşmek üzere.